Değerli arkadaşlar, merhabalar. Eğitim konusu Abdülhamid dönemi üzerinde durmak istiyorum. Bugün olduğu gibi dün de eğitim konusu önemliydi. Fakat Abdülhamid döneminde eğitimin biraz daha hızlandığını, çeşitlendiğini ve milli ve dini bir hüviyet kazandığını söylememiz gerekiyor. Ve ayrıca bir yönüyle de öne çıktığını, açılım kazandığını hatırlatmam icap ediyor. Abdülhamid'in saltanatı yıllarında üzerinde özellikle durduğu konulardan bir tanesi eğitimdir. Belki o birçok alanda ıslahatlar yapmaya çalışmıştır ama yenileşme noktasında askeri saha ve eğitim sahası önem kazanmıştır. Onun döneminde hukukla ilgili, maliye ile ilgili, ticaretle ilgili yahut veterinerlik, güzel sanatlar, hatta polis akademisi, gümrük mektebi gibi okullar açıldığını biliyoruz. Ve daha çok dikkatimizi çeken eğitim kurumlarından biri de yine onun zamanında kurulmuş bulunan Darülfünun, yani üniversitedir. Bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin varlığı o günlere kadar uzanmaktadır. Abdülhamid sadece Anadolu'da değil, Suriye'de de, imparatorluğun bütününde de bu eğitim kurumlarını yaygın hale getirmeye çalışmıştır diye görüyoruz. Şam'da açılan tıbbiye yahut Şam, Bağdat, Rumeli, Anadolu vesaire yerlerdeki askeri okullar üzerinde durulması gereken hakikaten önemli eğitim kurumlarıdır. O otuz üç yıllık iktidarı, saltanatı yıllarında sadece belli bir eğitim kurumu yahut sadece idadiler, rüştiyeler veya sıbyan mektepleriyle uğraşmadı. Tabii ki bu mekteplerin sayıları kendisinden önceki adetlerine göre arttı ve fazlalaştı.
İktidardan ayrıldığı tarihte binlerle zikredilmesi gereken Sıbyan mektepleri ve onlarca yüzlerce açılmış bulunan Rüştiye ve İdadi vardı. Fakat Abdülhamid'in üzerinde durduğu, bir anlamıyla açılım getirdiği eğitim kurumları arasında kız veya bayan öğrencilerin gidebileceği eğitim kurumlarının açılması ve sayılarının artması olmuştur diyebiliriz. Evet, Tanzimat'tan itibaren başlamıştı aslında kızların da eğitim alması, eğitim görmesi düşüncesi ve bu düşüncenin uygulamaya geçmesi. Fakat Tanzimat böyle bir düşünceyi ortaya atmakla birlikte veya Tanzimat ricali böyle bir eğilim içerisinde olmakla birlikte bu eğilimin çok fazla gelişme gösterebildiğini veya icraata dökülebildiğini söyleyemiyoruz. Hususiyle Abdülhamid döneminde kız eğitiminin, bayan öğrencilerin gidebilecekleri okul sayısının hakikaten dikkat çekici bir boyuta ulaştığını söylememiz gerekiyor. Belki Batı'da en münevver Türk despotu olarak anılsa da Abdülhamid, iktidarı döneminde kız eğitimine, bayan eğitimine fazlasıyla önem vermiştir diye dönemin batılı ricali de bu gerçeği zikretmektedir. Abdülhamid'in bu noktada üzerinde durduğu ve hatta yasak getirdiği, sınırlama getirdiği bir diğer husus da hususiyle bayan öğrencilerin yabancı okullara, A B D misyoner okulları gibi okullara gitmesini arzulamamasıydı. Hatta ifade ettiğim gibi yasaklama dahi getirmişti. Ve dolayısıyla da dönemin A B D Başkanı Roosvelt, yine dönemin İstanbul A B D Büyükelçisi Lashman vasıtasıyla Abdülhamid'i protesto etmişti. bin dokuz yüz iki yılında gerçekleşen bu protesto bu kabul edilmezlik veya red diye diyebileceğimiz tepkiye rağmen Abdülhamid görüşlerinde ısrarlıydı. Çünkü o bir Osmanlı kızının, bir Müslüman evladının misyoner okullarında okunmasının sakıncalı olduğunu düşünmekteydi. Gerek milli boyutuyla, gerek dini boyutuyla bu tür okullarda Müslüman Türk çocuklarının kız veya erkek, hususiyle de kız öğrencilerin eğitim almalarına karşıydı. O yüzden Roosevelt'in bin dokuz yüz ikideki protestosu Abdülhamid'i inandığı yoldan ve bu okullara devamı yasaklama kararından alıkoymamıştı. Hakikaten <laughs> misyoner okulları, A B D misyoner okulları A B D için A B D dışındaki Amerika'nın kılcal damarları mesabesinde gibiydi. Anadolu'yu bir ağ gibi sarmıştı. Daha asrın başından itibaren, bin sekiz yüz on beş yirmilerden itibaren Anadolu'da birçok misyoner okulu açılmıştı. Ve bu okullar A B D'ye sadece eğitim yoluyla katkı sağlamamakta, daha başka görevler de icra etmelerine olanak tanımaktaydı. Abdülhamid, yabancı unsurların, yabancı okulların Osmanlı İmparatorluğu'na vereceği zararın pek tabii ki farkındaydı. O nedenle de görüşlerinde ısrarcı olarak kalacaktı. Ancak A B D de Abdülhamid sonrasında aynı okulları muhafaza etme yolunda gayret gösterecekti. Birinci Dünya Savaşı A B D'nin de yer aldığı bir savaş olmakla birlikte Osmanlı Devleti ile A B D Savaşı hiçbir zaman için gerçekleşmeyecekti. Böyle olmasının gerisindeki temel nedenlerinden biri A B D belgelerine göre Anadolu'daki Osmanlı İmparatorluğu'ndaki misyoner okullarıydı. Hatta bu noktada A B D'nin Anadolu'daki misyoner okullarının korunması, kollanması için Talat Paşa'dan ricacı olduğunu ve Talat Paşa'nın da söz verdiği belgelerde mevcuttur. Hakeza Cemal Paşa'nın da Suriye'de bulunan A B D misyoner okullarının zarar görmeyeceği yolunda A B D'ye davette bulunduğu malumdur. Ve hatta Mustafa Kemal'in milli mücadele yıllarında A B D'ye A B D okullarının zarar görmeyeceğini ifade ettiği aynı vesikalarda yazılıdır. İsmet Paşa'nın Lozan Konferansı sırasında A B D Delegasyon Başkanı Joseph Grew ile yaptığı görüşmede ve hatta bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türkiye ile A B D arasında imzalanan anlaşmada bu okulların mevcudiyeti söz konusudur ve korunacakları, dokunulmayacakları bir takım imtiyazlara sahip olacakları hususu kabul edilmiştir. Abdülhamid kendi döneminde bu okulları sınırlamaya çalışmıştır. Pek tabii ki bu okulları sınırlamak, A B D isteklerine karşı koyabilmek, gambot siyaseti izleyen A B D ile başa çıkabilmek bir güç meselesidir. Sadece siyaseten değil, iktisaden ve askeri açıdan da güçlü olmayı icap ettirmektedir. Hal böyle olmakla birlikte mümkün olduğu kadarıyla Abdülhamid'in yabancı eğitim kurumlarına kapı aralamak istemediğini, bu okullara Müslüman Türk çocuklarının gitmelerini uygun bulmadığını, bunun için yasaklama getirip hem erkekler hem de kız öğrenciler için okul sayısını imparatorluk dahilinde artırmaya çalıştığını ve Darülfünun üniversiteyi kurarak kendilerini dini ve milli hüviyetlerini koruyabilecekleri bu okullara gitmeye yönlendirdiğini biliyoruz.
O bu noktada fazlasıyla hassas biriydi. Ahmet Vefik Paşa öldüğünde Sultan Abdülhamid'e sormuşlardı nereye defnedelim diye. Kıyamete kadar çan sesi dinleyebileceği bir yere şeklinde cevap vermişti. Çünkü Ahmet Vefik Paşa sahip olduğu arsayı A B D Misyoner Teşkilatı'na satmış ve o arsa üzerine bugünkü Robert Kolej kurulmuştu. Abdülhamid'in vermiş olduğu cevap esasen Ahmet Vefik Paşa'ya kızgınlığından ötürüydü. Ama bu kızgınlık dini ve milli hassasiyetlere dayalı olarak gerçekleşmişti. Efendim, bir başka sohbette görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum.